Yani 25 olması lazım en az. 25 bin TL olması lazım bu şartlara göre.
Yeterli olur mu yani sizce?
Yani yeterli olmaz ama yani ondan fazla da vermezler, öyle tahmin ediyorum. 25 bin lira olur.
30 olsa iyi olur ekonomi için. İnsanların rahat geçim için.
İşveren misiniz?
Evet.
Peki sizi kaç lira olursa zorlar?
Yani 25 üstü zorlar bizi. Ama insanların rahat geçinebilmesi için en az 40-50 olması lazım yani.
Peki verebilir misiniz 40-50 olsa?
Ben veremem. Ama öyle olması lazım. Yani bizim onu verebilmemiz lazım. Kazanmamız lazım ki verebilelim.
Şu anki asgariücret güzel.
Kesinlikle.
Zamma gerek yok.
Onu bir 2000-2500 lira yapsınlar.
Yani zamma gerek yok. Geçinip gidiyoruz yani.
Normal şartlarda yüksek meblağlar olması gerekiyor. 30 bin ve üzeri olması gerekiyor normal şartlarda ama Türkiye gereği olsa dahi enflasyondan dolayı ona göre de bütün her şey artacak fiyatları. Bu yüzden dolayı da bir anlamı kalmayacak açıkçası. Ama tabii düşük fiyatlarda da olduğu zaman hani ev geçindirenler olsun vesaire bunlar için de çok kötü bir durum olur. Hani fiyatının yüksek az olması 22 bin civarı, 23 bin civarı söylüyorlar ama o civarlarda bir ev geçindiren için çok kötü olacağını düşünüyorum. Ama tahminimce de 22 bin civarı olacak asgariücret muhtemelen. Ya yeterli olmaz aslında, hani iki türlü de kötü aslında. Çıksa bir dert aslında, az olsa bir dert. İkisi de bir problem şu an Türkiye için bence. Çünkü enflasyonun duraksız olduğu için mecburen yine susacağız. Yapacak bir şey yok. Aslında susmamamız gerekiyor ama maalesef şu anlık öyle gözüküyor. Açıklandığı zaman bakacağız. İnşallah bir şey yapacağız inşallah.
Türkiye'de ne kadar yaparsan yap hiç değişen olmaz çünkü her şey yukarı çıkıyor. Bunun sabitlenmesi lazım. Yani yapacaklar 30 lira, alacaklar yine aynı. Hiç değişen bir şey yok. Açık konuşmak istiyorum.
Sizce kaç lira olması gerekiyor?
Ya şu anda yani 35 lira, 30-35 lira bandında olması lazım. Hani bunu göz boyamak için değil. Bunu verdikleri zaman her şeyi sabitleyecekler. Çünkü o sıra gelende nasıl onlar bizi adam yerine koyup o zaman çağırırsalar biz de düşüneceğiz ki arkamızda adam var. Adamlar var. Yani biz de ona göre şey yapacağız. Biz de ona göre değerimizi vereceğiz. Yani bunun bir dersi de var yani.
25. Kurtarmaz da yine idare eder 25 lira. Yani kiralar 17 bin lira şu anda. Bir asgariücret kiralar şu anda.
Peki kaç lira olması gerekiyor sence? Yani yok, asgariücret.
Kiralar mı? Yani asgariücret şu anda en aşağı normalde baktığın zaman 30-35 lira olması lazım ama o bir zor bir ihtimal. Yani 25 liraya yetineceğiz yine verirseler.
Ben asgari ücretle çalışıyorum. Çok olmasını isterim.
Kaç lira abla?
25.
Kurtarır mı?
Kurtarmaz da işte yiyeceğiz olsun.
Zamlar gelmeye başladı zaten yılbaşı maaşları açıklamak.
Yok tabii o da şey abi 30 da olsa sonradan o da azalacak ya yani. O da gidecek ya. Ama şu an normali 30.
Bence 30 ideal.
Bugün şartları bir 30 milyar lira olması lazım.
Kurtarır mı yani sizce?
Yani şu şartlarla gene kurtarmaz. Yani çünkü enflasyon aldı başını gidiyor yani günde günde durmuyor. Mesela market çalıştıran arkadaşım var. Yani her gün fiyatlar değişiyor yani. Ekonomi çok kötü. Bu durumlar çok kötü. Yani Allah yardımcı olsun bu emeklinin hali perişan. Biz de emekliyiz. Yani çok kötü bir günler yani Allah daha beterinden saklasın diyelim. Ama yani bu böyle gitmez yani.
Peki yoksulluk sınırı 65.000 TL, yani 30.000 TL yarı yarıya.
O da kurtarmaz. Bu şartlara 30 bin, yani maksimum 40 bin olması lazım. Yani bir ailenin geçinmesi, şu iki tane, üç tane çocuk ya üç tane çocuk olan düşünün. Yani zaten her şey para. Yani servis parasıdır, çocuk parasıdır, okul parasıdır, kıyafet parasıdır. Yani çocuk olanlara Allah yardımcılar olsun dedim. Ne diyelim? Teşekkür ederim bu arada. İyi çalışmalar.
30-35.
Kurtarır mı?
Kurtarır. Kurtarır. Çok güzel bir herkes sevinir.
Asgariücret 20 bin liradan aşağı olmaması lazım.
Şu an 17 bin, 20 bin kurtarır mı yani sizce?
Kurtarmaz da 20 binden aşağıda olmaması lazım yani 25 bin olsa çok iyi olur diye düşünüyorum. Emekliler de aynı şekilde 12 bin lira çok az. O da bir en aşağı 25 bin lira olması lazım. Yani eskiden emekliler asgariden fazla alırdı. Şimdi ne yazık ki emekliler asgariden çok çok aşağıya alıyor. Çok kötü bir durum var. Allah bilmiyorum. Allah milletin yardımcısı olsun diyelim. Ne diyelim? İnşallah düzelir. Başka diyeceğimiz bir şey yok.
Valla en az 35 bin lira olması lazım abi.
Kurtarır mı sizce?
35 bin lira kurtarır. Hiç değilse insanlar refah içinde yaşar.
Asgariücret ne kadar olmalıdan önce zamların ne kadar olduğunu bence konuşmak lazım. Çünkü ben asgariücret geçen yıl yükseltildiğinde markete gittiğimde etiketler değişiyordu. Ben asgari ücretin en az 30 bin olmasını istiyorum ama enflasyonun da %30 kadar seviyede tutulmasını istiyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben emekliyim.
Asgariücret kaç lira olsun?
Beni ilgilendirmez ki, ben almayacağım ki. Vallahi bir şey söyleyeyim, insanlar yok diyor. Gidin Trabzon'daki bütün lokantaları bir gezin. Her yer tıklım tıklım, alışveriş merkezleri, kuyumcular. Ha ben hükümet olarak yanlı konuşmuyorum. Gerçeği konuşuyorum yani.
Açlık sınırının baya baya altındayız. O yüzden lütfen mümkünse insanları, fakirleri özellikle düşünerekten hareket edelim. Bence de. 50 bin.
Vallahi 50 bin olursa <laughs> 50 bin olmaz ama en azından bir 30 bin olsun. Bir açlık sınırı bir geçsin yani.
Bence de.
İnsanlar biraz bir lokma et yiyebilsinler.
Kurtarır mı? Yine kurtarmaz.
Asgariücret en az 30 milyar olması lazım. 30 bin lira başka olmuyor. Şu anda ben fındık parasını tüccardan aldım. Altın almak için benim bildiğim diyordum herhalde 5-6 tane verecek bana. Gittim bir tane küçük bir altını 90 milyon para verdim. Şu anda asgariücret olarak 30 milyar olması gerekirken 15 lira 12 lira. Şu anda bizim aldığımız maaş 10 gün gitmiyor. 2 milyar lira arabanın masrafı ayda, 2 milyar benim, 20 milyar evin, toplamda ortalama 40 lira kesim olması gerekirken şu anda halimiz perişan. Biz AK Partili olduğumuz halde yine de söylüyorum, halimiz hal değil.
Abi bence bir en az bir 27 olması lazım yani.
Kurtarır mı yani?
Kurtarmaya çalışır. İdare eder şimdilik. Çünkü bunun kirası var. Kiralar şu an yeni bir daire oturursan en az 15-20 bin lira. Sıkıntı.
Bugünkü şartlarda asgari ücretin hem işverenlere hem de kendi çalışan insanlara, asgari ücrete çalışan insanlar makul bir seviyede olması lazım. Yani bu da 27-30 bin lira civarlarında olması lazım benim kendi görüşüm.
Peki işverenler bunu karşılayabiliyor mu?
Vallahi bugünkü şartlarda normal işverenler, yani bizim gibi küçük esnaflar bunları karşılama şansı biraz çok zor. Ama büyük firmalar, büyük fabrikalar için normaldir. Ama bizim gibiler bunu biraz karşılama şeysi çok zor. Çünkü bir asgari ücretin tek zammı gelmiyor. Sigortasına da zam geliyor, yemeğine de zam geliyor, her şeyine de zam geliyor. Bunu işverenin biraz ödemesi çok zor ödeyeceğini zannediyorum.